Herkese merhaba. Bir videoda yine beraberiz. Bugünkü video konumuz 2011 yapımı Cabin in the Woods, The Cabin in the Woods, Ormandaki Kulübe. Film hani ormana gider ya bir grup gencimiz işte şehrin hayhuyundan uzaklaşmak için. Hani sırayla başlarına olaylar gelir. O şekilde yapılan filmlere bir gönderme taşıyan bir film. Başrolde Chris Hemsworth var. Bizim Thor olarak bildiğimiz oyuncu var. Onun öyle yani ilk zamandaki filmlerinden 2011 yapımı olduğu için daha Thor olmadı. 2012'de Thor oluyor arkadaş. <laughs> Ya işte ne diyeyim, korku komedi gibi türünde. Bir de şaşırtmacısı var sonunda işte yani çok da şaşırmıyorsunuz. Ne oluyor? Sanki biz şey sanıyoruz. Bir böyle kukla oynatır gibi bunları sanki oynatıyorlar da böyle dünya var. Hani onu yönetenler, onu dünyayı değil de işte sanki bunları birileri yönetiyormuşçasına bir şeyler oluyormuş gibi izliyoruz da. Tam da öyle değil. İşte gençlerin başına olaylar geliyor. Hakikaten de biraz vahşet içeren sahneler de var. Grafik sahneler de var. Onları görüyoruz. Filmi yazar kadrosu ilginç. Joss Whedon'la Drew Goddard. Bu ikilinin bayağı bir ünlü yani. Joss Whedon'ı biliyorsunuz yani daha sonra Marvel filmlerinden. Drew Goddard'ın da ilginç filmleri var. Hani ilginç dizilere imza atmış birisi. Bu ikilinin yazdığı film. Drew Goddard da yönetiyor aynı zamanda. İlginç yani, zaman geçirmek için izlenebilir. Sonunu pek beğenmedim. Sonu güzel bitmiyor bence o kadar. Hani güya herkes şaşırıyor ama çok şaşırtmacı değil. Film izlenebilir mi? İzlenebilir. İşte güzel zaman geçirilir mi? Ha işte herkese göre mi? 7 puanı Internet Movie Database'te. Yani 6.5 falan da ben veririm. Yani o kadar. Benim gözümde. İşte yani çok boş vaktiniz varsa izleyebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bu filmle ya da başka bir filmle ilgili yorumlarınız varsa yorumlar kısmına bırakırsınız. İyi günler dilerim.